Annem yaşıyor.
Ölümle hayat arasında böyle çizgi incecik. Bir kapı buluyorsun. Açıyorsun o kapıyı, hayattasın.
Sahipsizler dizisi yeni bölümünde Sahte Hazar'ın ölümünün ardından ortalık karışacak. Devran Aras'ın oyununa gelecek. İlyas ve Çavuş'un aşiretin liderliğine göz diktiklerini düşünecek ve harekete geçecek. Ancak bu kez hedefinde Yavuz da vardır. Yavuz intikam planını devreye sokacak. Samet'i kaçıracak. Öte yanda ise Firuze Bahar'ın hastalığı ilerlediğini ve karaciğer nakli gerektiğini öğrenecek. Yusuf'tan yeniden Bahar'ın yanında olmasını isteyecek. Devran ve Azize Yavuz'un izini bulmak için seferber olurken Aras ve Bade Devran'ı köşeye sıkıştıracak. Azize ile ilgili gizli bilgi elde edecek. Peki arkadaşlar, sizce Azize ve Devran Samet'i kurtarabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.